Hava güneşli, kar kalitesi mükemmel. Kayakçılar ve snowboardçular Türkiye'nin en uzun pistlerinde. Onları bilmeyenlerse kızak pistlerindeydi. Palandöken, Türkiye'nin en çok tercih edilen kış turizm rotalarının başında geliyor. Kayak sevdalıları rotalarını Palandöken'e çeviriyor. Merkezde kar kalınlığı yüz yirmi beş santimetreye ulaştı. Bu hafta sonu da kayak severler güneşli havada kayak keyfi yaşadı.
Biz de yağmurdan kaçıp buraya geliyoruz, Karakış'a. Ee, kayıyoruz. Her hafta sonu geliyoruz ekip olarak arkadaşlarımızla Rize'den geliyoruz. Ee, çok eğleniyoruz, çok keyifli burası.
Palandöken'in çok iyi olduğunu söylediler. Biz daha önce hiç gelmemiştik ama çok memnun kaldık. Yani hem hava çok güzel hem ortam çok güzel.
Ulaşımın da kolay olduğu Palandöken hafta sonu tatilini yoğun geçirdi. Kayak bilenler uzun pistlerin tozunu attırdı.
Pistler on numara. Bugün özellikle çok iyi.
Bilmeyenler için de alternatifler var tabii. Özellikle aileler kızaklarla kayarak eğlenceli anlar yaşıyor.